Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün yapay sinir ağlarında e, Matlab ile maç skoru tahmini yapacağız. Buradaki e, amacımız nedir? Bir maç ile ilgili e, tüm bilgilere gireceğiz. Yani takımlarla ilgili, önceki performansları ile ilgili tüm bilgilere gireceğiz. Bunun sonucunda e, bize birinci takım kazanır, ikinci takım kazanır veya berabere biter gibi e, bir sonuç alacağız. Öncelikle yapacağımız iş e, Matlab programımıza bilgilerimizi, verilerimizi gireceğiz. Ve bu verilere karşılık gelen sonuçları ağımıza yine vereceğiz. Yani bu şekilde ağımızı önce bir öğreteceğiz. Hangi değerlerde hangi sonuçları alırız şeklinde. Buna bağlı olarak e, biz test girdi değerlerimizi vereceğiz. Bu test girdi değerlerimizin sonucu olarak bakalım ağımız öğrenmiş mi şeklinde bir sonuç alacağız. Bu sonucu kendi sonu, sonucumuza karşılaştıracağız. Bu işi nasıl yapacağız? Şimdi e, ondan biraz bahsedeyim şu tablomuzda. Örneğin Liverpool Arsenal maçı ile ilgili bir sonuç alacağız. Matlab programımıza bahis oranlarını giriyoruz. Nedir bahis oranları? İddiadan bildiğimiz gibi birinci takımın kazanmasına verilen oran, beraberlik oranı veya ikinci takımın kazanmasına verilen oran. Bunun dışında ev sahibi takım iç saha performansı. Bu ev sahibi takımın daha önce oynadığı maçlara istinaden girilen değerlerdir. Bunun dışında ne gireceğiz? Deplasman takım deplasman performansını giriyoruz. Ev sahibi takım genel performans, deplasman takım genel performansını ağımıza öğretiyoruz. Toplam kaç tane girdi değerimiz var, değişkenimiz var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane değerimiz var. Biz programımızda on beş tane değeri gireceğiz. Yaklaşık yirmi altı tane maç için ağımızı öğreteceğiz ve sonuç olarak bir maçın sonucunun e, nasıl olacağıyla ilgili bir tahmin alacağız Matlab programımızdan. Bakalım doğru bir sonuç alacak mıyız? Bunu kapatabiliriz. Matlab programımızı açıyoruz. Matlab programımızı açtık. Benim daha önceden e, hazırladığım bir değerler var. Bunu direkt Matlab programımıza atalım. Bunun üzerinden ben size anlatmaya çalışayım. Ekranı temizleyelim şimdi.
Unnamed dediği girdi değerimiz. Şimdi bu bahsettiğim on beş tane e, değer vardı. Gördüğünüz gibi on beş tane satır. Bir sütun bir maç için verilen değerler ve çıktısındaki e, şu değerde bir maç için çıktı değerimiz oluyor. Buradaki ilk üç satır e, bahsettiğimiz bahis değerleriydi. Diğer üç satır ev sahibi iç saha performansı ve bunun gibi gidiyordu gösterdiğimiz grafikten hatırlayacağınız gibi. Şimdi örneğin bir maç için e, verilerimizi girdik. Bu verilerimize karşılık şu değeri aldık. Bu ne anlama geliyor? Çıkışımızda ne olacak? Ya birinci takım kazanacak, ya ikinci takım kazanacak ya da berabere bitecek. Biz bunları sıfır nokta biri birinci takımın kazanması, sıfır nokta dokuz ikinci takımın kazanması, sıfır nokta beşte berabere bitmesi anlamında üç farklı değer girdik. Ee, şimdi sizin burada soracağınız soruyu tahmin edebiliyorum. Neden sıfır ile bir arası değerlerimiz? Ee, Matlab programı sıfır nokta bir arasındaki değerleri kabul ediyor. Ee, o gösterdiğimiz, az önceki grafikte gösterdiğimiz değerleri nasıl sıfır nokta bire indirgiyoruz? Normalizasyon denen bir e, formül yöntemi var. Bunu internette bulabilirsiniz. E, girdiğimiz değerleri sıfır ile bir arasına indirgiyoruz bu şekilde. Eğer birebir aynı projeyi yapmak isteyen arkadaşlar varsa ben şu şekilde e, değerleri açayım. İlk on altı maç için değerlerimiz bunlar. on altıdan sonraki maçlarımız için e, değerlerimiz bunlar. Toplam yirmi altı tane maçın girdisini ve sonucunu ağımıza öğreteceğiz. Çıktı değerlerimiz de bunlar. Ben şu ekranı nereden açtığımızı da size göstereceğim şimdi. Çıktı değerlerimiz de bunlar. İlk on altı maç için ve sonrası için. Şimdi bir de bahsettiğim bir şey vardı az önce. Ee, girdi çıktı değerlerimizi tamam ağımıza öğretiyoruz. Bunun sonucunda bir test girdi değeri girdiğimiz zaman ağımız doğru sonuç verebilecek mi? Bir de bunu test edeceğiz. Şimdi aynı çıktı girdi değerimiz gibi bir de test girdi değeri oluşturalım. Nereden oluşturuyoruz? Home kısmından New Variable. Buraya test girdi yazdık. OK dedik. Bir tane daha oluşturalım. Oraya da test çıktı değeri yazalım. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edelim. E, program hata verebilir. Örneğin girdi bölümümüzden kaçıncı bölümü alalım? sekizinci sütunu alalım. sekizinci sütundaki maç verilerini girdiğimiz zaman bize vermesi gereken sonuç yine sekizinci sütundaki sonuç olacak.
Yani simülasyon yaptığımız zaman bu maç için bize vermesi gereken sonuç beraberlik. sıfır nokta beşi beraberlik olarak tanımlamıştır. Şimdi işe koyulma zamanı geldi. Öncelikle e, bu network ekranımızı, ağın öğrenme ekranımızı nereden açıyoruz onu gösterelim. N N tool yazıyoruz. Command Window kısmına ve Enter'a basıyoruz. Bu şekilde bir Neural Network ekranı geldi. Burada yapmamız gereken şey import etmek. Yani girdi, çıktı, test girdi ve test çıktı değerlerimizi e, ağımıza öncelikle bir kaydetmek. Girdiği input data'ya kaydediyoruz. Test girdiği de input data'ya kaydediyoruz. Çıktığı target data'ya kaydediyoruz. Yine test çıktığı da target data'ya kaydediyoruz. Şimdi bu ekranımızı kapatabiliriz artık, burayla işimiz yok. Gördüğünüz gibi input ve target değerlerimiz bu şekilde girilmiş oldu. Şimdi e, network'ümüzü, ağımızı nasıl oluşturacağız? E, onu göreceğiz.